Veysel Şahin de bir durum değerlendirmesi yaptı efendim. İzmir'deki oy oranlarını değerlendirdi. İzmir'deki oy oranlarımız için üzgünüm. Kendimizi yeterince ifade etmememi, etmemişiz demek ki. Ancak daha çok çalışıp, daha sıkı çalışıp İzmirli hemşerilerimize daha iyi anlatacağız. Türkiye genelinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu e, tahmin edilen, anlatılan, anketlerde belirtilenin üzerinde çıktı. E, bu şaşırtmadı. Neden şaşırtmadı? Geçen seçimde böyle olmuştu. Birkaç seçimdir böyle oluyor. Anketler, anketörler e, Milliyetçi Hareket Partisi bir oy bandında gösteriyorlar ama sandıklar açılıyor. Y S K kesin sonuçlar açıklıyor. Milliyetçi Hareket Partisi üç dört puan üstünde. Oy oranları, anlatılanların, konuşulanların üç dört puan üstünde. İşte bizim anketlere, anket konusundaki düşüncelerimizi herkes biliyor diyor Veysel Şahin. Bir istedikleri gibi yönlendirmeye çalışıyorlar ama Türk milleti gereken cevabı her defasında sandıkta veriyor. Biz daha çok çalışacağız, kendimizi daha iyi anlatacağız İzmir'de diyor. Ve tabii ki bir milletvekili çıkardı Milliyetçi Hareket Partisi, mevcut bir milletvekilini kaybetti. Üzgünüm diyor Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Veysel Şahin.